Sevgili aslanlar merhabalar. Bu yayınımızda 26 Mayıs 1 Haziran haftasını değerlendiriyoruz. Efendim, son zamanlarda yaşadığınız sıkışmışlık duygusunun bu hafta rahatlayacağını, kendinize koyduğunuz sınırlamaların ya da dış dünyadan sizi sınırlayan, sınırlanmış hissettiren duyguların yerini bir rahatlama, bir sosyalleşme duygusuna bırakacağını söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu haftanız sosyalleşmeye, arkadaşlarınızla buluşmaya, dış etkilerden olumlu enerjiler almaya yönelik olacaktır ve arkadaşlarınızla bağınızı güçlü tutacağınız bir haftadır ve yanı sıra ertelediğiniz hayal ve hedeflerinizi tekrar programlamak, onların olabileceğine dair umutlu olmak, planlar yapmak motivasyonunuzu yükseltecektir. Size gayet iyi gelecektir. Bu anlamda bu haftayı güzel enerjilerle geçirmeye niyet edin. Kendinizi iyi hissettirecek şeyler yapmaya niyet ederek geçirin. Bu size zaten iyi gelecektir, yeterli olacaktır. Ve yanı sıra kazançlarınızı artırmaya yönelik planlarınızı hayata geçirmek için son derece uygun bir haftadır. Destekleniyorsunuz ve siz de lütfen harekete geçiyor olun. Alternatif iş fikirleri gündeminize gelebilir. Sosyal medya çalışmaları, web sitesi açmak gibi dijital çalışmalar içerisinde bulunabilirsiniz. Bu tip projelerinizi başlatabilirsiniz. Kazancınıza katkı sağlayacak eğitimlere yönelebilirsiniz bu hafta ve geçmişten gelen alacaklarınızı tahsil etmenize destek olacak bir haftadasınız. Evet, iş hayatınızda yeni görevler üstlenebileceğinizi söyleyebiliriz. Bu durumdan dolayı belki bir yer değişikliği, bir taşınma, geçici bir görev üstlenme gibi değişimler içerisinde olabilirsiniz. Kimi aslanlar iş değişikliği yapacaktır bu hafta. Bunun için yurt dışı bağlantılı işler gündeminize gelebilir. Ve henüz tanışmadığınız bir kişiyle ya da kurumla ön anlaşmanızı, efendim uluslararası görüşmelerinizi, ön görüşmelerinizi yapmaya da başlayacağınız bir haftadır. Tanışma sonra gündeme gelecektir. Aile bireyleriyle, sosyal çevreyle olan iletişiminizde kimi hassasiyetler de söz konusudur. Geçmişten gelen fikir ayrılıkları tekrar edebilir. Özellikle ailenizde. Sosyal çevrenizle bağlarınız bu hafta güçlü olacak. Ama tabii ki yine de böyle eski fikir ayrılıkları konuşmalar arasına sıkışabilir.
Lütfen bunlara çok da prim vermeyin. Aileyle de iletişimi hassas kılacak konuşmalar içerisinde bulunmayın ki bu hafta keyfiniz kaçmasın, hazır güzel enerjiler söz konusuyken. Aileyle ilgili bir probleminiz varsa özellikle bu hafta çözümü mümkün olacak. Dolayısıyla bunu da fırsat olarak değerlendirin demek isteriz. Partnerinizle de aranızda süregelen bir uyumsuzluk varsa bu problemi başka bir boyuta evirebilirsiniz bu hafta. Belirsizlikler ortadan kalkabilir. Üstelik ilişkinin geleceğine dair olumlu kararlar da almanız mümkün olabilir. Ancak ilişkiniz hiçbir türlü toparlanamıyorsa, her şey denenmişse ve gerçekten artık hiçbir umut kalmadıysa bu hafta ayrılık kararı da alabileceğinizi söyleyebiliriz. Ama sağlıklı devam eden bir ilişki içindeyseniz de bu ilişkiyi nişana taşımak, aileye tanıştırmak, topluma açıklamak, evlilik gibi ciddi adımlar bu hafta atılabilecektir. Bunlar da güzel haberlerdir. Haftanız iyi geçsin dileriz. Hepinize sevgilerimizle tekrar görüşmek üzere.